De geliyorsun ya İskenderun'a gel.
Antep değil Gaziantep. De ki Antep değil Gaziantep.
Antep değil Gaziantep. Ama doğru bak. Normalde Gaziantep'ler de sevmez normalde Antep demeyi.
Evet. Mustafa her zaman doğru olanı söylüyor.
Vallahi güzel.
De ki Antep değil Gaziantep.
Antep değil Gaziantep. Mehmet Ali abin Antep'e geldiğinde belki Hatay'a gelirse seni de getirsin mi bizim oraya?
Antep değil Gaziantep.
Gaziantep.
De ki Antep değil Gaziantep.
Antep değil Gaziantep. Onu ben de <laughs> alışkanlık olmuş bazen öyle.
Mustafa'nın yanında hiç kimse Antep diyemez.
Hayır, Antep değil Gaziantep.
İşte Mustafa'nın yanında hiç kimse Antep değil Gaziantep.
Söyle.
Maraş'a mesela orada bir takıntın var. Maraş dediğin zaman o da mesela Kahramanmaraş olması gerekiyor ya.
Yok. Tek Gaziantep'e var. Yok yok. Tek Gaziantep'e var.
Sen düzenli mi gidiyorsun Antep'e?
Bizim hanımın amcası rahatsızdı.
Ha, ondan ben iş dolayısıyla sandım, geçmiş olsun.
Kötü bir rahatsızlık. O yüzden dolayı gittim.
Eser abi.
Efendim.
Antep değil Gaziantep.
Antep değil Gaziantep doğru. Hep orada unutuyorum ya, kusura bakma.
Mesela üçüncü hatırlatıcı ona göre.
3 aynen <laughs> tehlikeli. Normalde Antepler de mesela sen.
Hayır, Antep değil Gaziantep.
Hayır, Gaziantep'ler de sevmiyor.
Antep değil Gaziantep.
Antep değil Gaziantep.
Bak dört oldu ha.
4.
Dört tane de götünü ört.
<laughs>
Bir daha Antep deme abi.
Ya bu Antep değil Gaziantep'te.
Hakan ama
Kamera var, akıllı ol.
Söyle.
Hakan.
Gaziantep.
De Antep değil Gaziantep.
Gaziantep.
De Antep değil Gaziantep.